Dedik ya Ermenilere göre Osmanlı Ermeni tarihinin zirvesi. Neden Ermeni tarihinin zirvesi? Şöyle. bin on beş yıllarında e, Selçuklu diye bizim anlattığımız hani Tuğrul Beyler, Çağrı Beyler var ya, Büyük Selçuklar, İran'daki Büyük Selçuklar. Bunlar Anadolu'ya seferler yapıyorlar, akınlar yapıyorlar, öncü birlik yapıyorlar. bin on beş, bin on altı, bin yirmi yıllarında. Ve e, ilk karşılaştıkları da e, Doğu Anadolu bölgesinde Ermeniler. Ermeniler o zaman Van ve Ağrı hattında yaşıyorlar. Vardı küçük kalelerde yaşıyorlar o zaman. Van, Ağrı hattında. Bir de Siirt'in bugünkü adıyla Kurtalan, o zamanki adıyla Erzin dediğimiz bir bölgesi var. Erzin, Van ve e, Ağrı hattında yaşıyorlar. E, fakat bizimkiler tabii atlı süvari birlik, e, müthiş savaşçı. Bunları her seferinde kalelerine hapsediyorlar, e, pataklıyorlar. Bunlar da korkuyorlar. Kalkıp Van'daki Ermeni kralı, küçük bir Ermeni krallığı var Van'da. E, Bizans İmparatoru o zamanki yani Doğu Roma, hani millet Bizans diye bildiği için Bizans diyorum aslında Doğu Roma İmparatoru'na mektup yazıyor. Doğu Roma İmparatoru'na diyor ki biz diyor bu İskit akınlarına karşı koyamıyoruz, kendimizi koruyamıyoruz. Bunlar geliyor her seferinde bize zarar veriyorlar. Ee, biz e, bize Sivas'tan toprak ver, biz Sivas'a taşınalım. Ee, bu sınır bölgelerini de size bırakalım. Yani Van Ağrı hattını size bırakalım. Siz koca imparatorluksunuz, burayı daha iyi korursunuz. Zaten bu sizin için de bir tehlike falan diye. Ve mektup yazıyor. Ondan sonra Papa'ya da mektuplar yazıyor bunlar. Ermeni papazlar Papa'ya da mektup yazıyorlar. Diyorlar ki Anadolu tekrar İskitlerin eline geçerse İncil'den de ayet veriyorlar, ayet örnekleri okuyorlar. Diyorlar şöyle büyük felaket olur, büyük felaket olur. Şimdi hani Amerikan başkanları yirmi dört Nisan'da büyük felaket diyor ya, aslında biz de seviniyoruz.
Hı hı.
Vay soykırım demedi, büyük felaket dedi. Aslında büyük felaketi biz orada gördük.
Büyük fark ediyor.
Evet, biz oradan biliyoruz. Büyük felaket dediği şey Ermeni papazları diyor ki Vatikan'a, Papa'ya, Papalık kurumuna diyor ki İstanbul'daki e, muhataplarına, Bizans İmparatoruna diyor ki Anadolu tekrar diyor İskitlerin eline geçerse, hani bin, milattan önce altı yüz yirmi beş yılında Alper Tunga yenilince e, Anadolu'da İskit hakimiyeti düştü, Azerbaycan'a geri çekildiler bunlar ya. E, tekrar e, Gordiyon tümülüsleri benim kitabımda var. Gordiyon tümülüsleri Altaylar'daki, Ukrayna'daki tümülüslerden, kurganlar daha, kurganlardan daha eski. Yani üç dört asır daha eski. Yani buradaki varlığımız daha eski. Şimdi e, tekrar diyor e, Türklerin eline geçmesin, İskitlerin eline geçmesin diyor Anadolu. Kim diyor? Ermeni papazlar diyor. Ermeni efendime söyleyeyim kral diyor. Ermeni kralı Bizans İmparatoru toprak takası yapıyor ve Bizans İmparatoru da bu e, bunu kabul ediyor. Vatikan'ın etkisiyle ya da kendi şeyiyle beraber bunu kabul ediyor. Yani Ortodoks Kilisesi'nin etkisiyle vesaire kabul ediyor. Ve Sivas'tan bunlara yer veriyor. Sivas'tan bunlara yer veriyor ve e, Van Ağrı dolaylarındaki Ermeni Fırat Nehri'ni geçiyorlar batıya gelen. İlk defa Fırat Nehri'nin batısına